Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah'ım, rahmetini her zerrede hissettiren, merhametiyle kullarını kuşatan, Er-Rahman ve Er-Rahim olan sensin. Affediciliği sınırsız, günahları bağışlayan El-Gaffar, bizleri affına mazhar eyle, kalplerimizi temizle. Rızkı dilediğine bolca veren Er-Rezzak, gönüllerimize kanaat ve bereket ihsan eyle. Her kapıyı hayırla açan El-Fettah, önümüze hayırlı, bereketli, huzurlu yollar çıkar. Sonsuz lütuf ve ihsan sahibi Elber, bizleri güzel ahlakla edeblendir. Edeblilerin edebinden nasip eyle. Eşşafi olan Allah'ım, ruhlarımıza ve bedenlerimize şifa, gönüllerimize huzur, dualarımızı kabul eyle. Ebedi rahmetine muhtaç olan, vefat eden anne ve babalarımızı mağfiretinle affeyle. Kabirlerini nur ismi şerifinle cennet bahçesi eyle. Ya Rabbi, bu mübarek Berat gecesi ve Cuma günü hürmetine bizleri affına ve rahmetine nail eyle. Günahlarımızı bağışla. Geç kulum dediğin kullarının arasına dahil eyle. Amin. Berat kandilimiz ve Cuma-i Şerifimiz tüm İslam alemine hayırlı olsun.